Canı low.
Flash diyecek o adam.
Yürüyerek de kaçabilir.
Aa, nasıl tutmadı lan?
Yakındı. Bırak bırak. E, Yampiri'yi alalım. Gelsene Yampiri.
Zed burada gördüm.
Şuna çarp atacağım. Zed'i kesebiliriz.
Zed şu çalının içinde. Zed çalının içinde.
Ben kestim bunu.
Adamsın.
Ne oldu lan? Hani lane'i itiyordun. Hani itmiyordun lane'i. Aman evladı ne oldu? Aman çocuğu.
Çok güzel. Nice.
Benim lane'imi itmeyecek adamın amını iterim.
Şuradaki miyim sana zahmet.
Gel gel şunu başta istersen keselim. Topu da kesebiliriz direkt.
Flash'ım var, beklesene. Dur bak. Ay Q'ya verdim yanlışlıkla.
Totemli de buraya. Totemli de buraya. King'im var.
Yetişmedi. Salak kafam ya.
Niye ki?
Ne bileyim, çok şey duruyorlar. Bak ben hem jungle team'im hem de ayakkabımı aldım. Bundan sonra zor keser beni Kayn.
Senin bir dikenli alman lazım bu arada.
Evet. Şimdi ilk item direkt gideceğim dikenliye.
Hı-hı.
Abi niye önerilenlerde kahinin merceğini gösteriyorsun dayı?
Oğlum midden vermeyin kuleye de ben taptan alırım.
Ah.
Bot da öldü. Hemen yazsınlar. Ahri güzel S S. Attı mı? Geç de olsa attı.
Kayn'in şurada pandik atayım.
Uuu mavim var.
Abi mavi salayım mı sana?
Yok benim mavim var şunun üzerinde.
Ha, büyük ihtimal Kayn.
Aldım ilk kuleyi.
Tamam.
Hah iyi güzel. Min oğlu.
Geldim.
Bayılt bayılt helal. Ah dur ben tanklayayım mı?
Urgot gelecek bu arada, bence çıkalım. Veya Urgot'u da bekleyebiliriz. Çok güzel.
Çektim, çektim, çektim. Öldü. Hayır hayır. Tamam tamam.
Var ya kanka beni bayıltırdı çekseydi.
Ben aldım, ben aldım. Ben aldım üstüne.
Kaçtım ki.
Hadi bakayım.
Salak.
Yatın lan aşağıya.
Helal lan. Oy.
Amına oğulları size.
Ananın madırı.
Hadi gideyim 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 gideyim. Zed'le Kayn nerede diyecektim.
Abi hasikome.
Yürüyorum Mehmet Bey oraya. Dayanamadın ki. Geldim ama.
Kayn'in ultisi yok.
Geliyorum bota doğru. Oy.
Of.
Oy. Oy.
Yat aşağı aman evladı.
Abi şu adamın gecenin kı...
Lanet olacak ama.
Çok güzel yürü Solgan abi. Stun at, stun at. Geldim. Stun. Stun ne at? Ölmeden attı ya.
Öldü bu, öldü.
Oğlum Caitlyn'i ne kadar güzel kestim biliyor musun?
Aim'i bekliyorum ben bu arada. <laughs> Lan yok oldu Caitlyn yazık.
Bir de gitmiyorum, vazgeçtim.
Gene tuttum.
Aga ben geliyorum, beni bekleyin istiyorsanız. Ama kestiniz büyük ihtimal. Abi bu Z nasıl rezil bir Z?
Oha.
Ne yapıyor lan? Furkan Bey ne yapıyorsunuz?
Cennet C C.
Bu adamların onur, haysiyet, şerefli yok.
Şurada lan lan lan.
Yine oynayacağım ben artık. Ölme lan ölme lan ölme.
Abi ve en iyisi çok basit.
Oy.
Ya abi nereye ölüyorum ya, yavaş ya. Öldüm amına koyayım. Ignite atsam onu da keseceğim de atamadım. Çok yetenekli çar ya.
Bundan nasıl asist aldı?
Bitir bitir.
Ha, ben base atıyorum aga.
Vur yone vur yone vur yone.
Benden kaçacak aklı sıra ipneye bak.
Urgot'un seviyesine bak. Bir de Yone'nin seviyesine bak. Bu, bu böyle saçmalık mı olur ya?
Ben on sekiz oldu da on ay bir oldu. Ya.
Fark farkı.
Play'ini sen yapıyorsun ya. Sik suyu seni, gel buraya.
Oy!
Yatın lan aşağı ipneler.
Ya abi siz niye bu kadar mobilsiniz? Siz orospu çocuğu musunuz yoksa? Abi orospular bu kadar mobil oluyor diye biliyorum.
Aa pingim var, öldürün.
Gireyim mi base'e? Tık tık.
Pingim var, pingim var. Ya.
<laughs>
Ezmırtçe.
Hepsi hepsi kesinlikle.
Abi beni çek. İçimde gezdir. Abi.
Şu an, şu an kayıtta mısın?
Geldim.